Help Yetim İnsani Yardım Organizasyonu olarak Afrika Uganda'dan Esselamu Aleyküm. Bugün altı Mart e, Berat Kandili günündeyiz. İnşallah siz hayırseverlerimiz e, sayesinde buradaki kardeşlerimize mevlüt yemeği ikramımız oluyor. Allah sizlerden razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul etsin inşallah. Bugün başkent Kampala'da e, Müslüman kardeşlerimizin eğitim gördüğü medresede ve beş adet mescidimizde yemeklerimizin dağıtımı gerçekleşecek. E, burada görmüş olduğunuz gibi pilav kazanlarımız var. E, iki kazan. E, burada e, et pişen kazanımız var. Burada mescitler şu anda e, geldiler. E, yemeklerini almak üzere. Oradaki mescit, mescit neredeyse oradaki bölge halkına yemekleri dağıtmak için e, tekrardan Allah'ın hayırlarınızı kabul etsin. Afrika Uganda'dan Esselamu Aleyküm. Help Yetim İnsani Yardım Organizasyonu olarak Afrika Uganda'dan Esselamu Aleyküm. Bugün burada inşallah Berat Kandili yemek ikramı olarak kardeşlerimize siz değerli hayırseverlerimizin göndermiş olduğu yemeklerin ikramını gerçekleştiriyoruz. Allah sizden razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin inşallah. Afrika Uganda'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.